Fetoş, Fethullah Gülemeyen. Ne sandın lan? Vatandaş senin gibi binaya saklanıp olanları izleyecek mi sandın? Büyük burunların efendisi. Ulan bu millet darbeyi Tofaş kornasıyla durdurmuş millet. Ta oradan duymuşsundur zaten. Belediye hoparlörü gibi kulakların var. Seni sahtekar sinemacı, tiyatrocu. La yavrum ben bu adamı ne zaman görsem ağlıyor. Senin gözyaşların petrol olsaydı şimdiye zengin olurduk. Bir de buna imam diyorlar. Benim bildiğim imamların yüzü nurlu olur. Sana bakıyorum Pokemon'a benziyorsun lan. Göz torbaların indirim alışverişi yapmış gibi dolu. Göz torbalarını patlattı. Bazıları da geçmiş diyor ki Mehmet öyle konuşma. Deden yaşında adam o. Dedem yaşında adam. Ha, e o zaman ağzımıza sıçsın. Oturduğu ikinci el koltuktan ortalığı karıştırsın, ihanet etsin, insanlar ölsün. Niye? Çünkü dedem yaşında adam canım. Ulan bu vatan için savaşmış dedemin donu bile olamaz lan o. Sana kocaman tank girsin Fetoş. Sana tank girsin. Tank, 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 tank girsin sana. Ne kadar tank varsa sana girsin.